Evet, selam arkadaşlar. 24.000 kupa oluyorum. İkinci parta hoş geldiniz. Bu video da 10 dakikalık olacak büyük ihtimalle. Bir tek hesaplaşma açacağım. Çünkü hep bunu açıyorum. Sevdiğim bir şey, etkinlik. Lafı uzatmadan maça geçelim hadi. Bu arada videolar attıkça alışmaya başlayacağım video atmaya. O yüzden devamlı atmayı düşünüyorum. Hiç bırakmayacağım hesabı. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Atmazsanız ayıp olur bana.
Who did that?
Onu nasıl vuramadım ben?
You're so corny.
Tamam. Onu da öldürürüm. Öldürürüm. Oh. Dur.
Why is everyone so slow?
Ne oluyor? Öleceğim ha, o minalar beni öldürebilir. Öldürme ihtimali var. Şurada gri var sanırım. Yokmuş. Ay. Ekranı sildim de.
Stay sharp, warrior. Chin up. Worth's watching. In the lead, winning number one, best of the best.
Arkadaşlar niye hiç yorum yapmıyorsunuz? 11 kişi falan izlemiş. Hiç görmüyorum yorum ama. Sadece annem, abim falan atıyor.
Mess up my rhythm.
Babam atıyor.
Did
Aa, özellik basılmadı. Şey kupa kazanmışım şu an, yes. 50 kupa sonra şey oluyor sanırım. Geliyor. Geliyor 24.000 kupa ödülü falan. Bu video uzun sürme ihtimali var çünkü güçler olduğu için hep kaybedebilirim. Güçler fazla kullanamıyorum. Bir de adamlar da çok güçlü oluyor. O yüzden biraz zor oynamak. Şöyle onu şöyle öldüreyim onu. Tamam. Oğlum o ne ara gitti orada? Oo. Ben niye hasar aldığımda hızlandım? Bana mı öyle geldi? Oh.
Aha.
Free energy! Faster than lightning! Did someone hit me?
Fazla fakeleyemiyorum adamları bu arada, haberiniz olsun.
Max energy!
Oy! Of! Ölüyordum lan. Oha! Sen gelme abi. Aa!
Max energy!
Aksarım. Oha. Yuh. Tamam neyse işte yine de kupa kazandım. İşte sonraki maçta 11 kupa gelir, şu fullenir, tamlanır. İyi güzel. Aa, 2 mi gelecek? Aa, o kısım kötü olmuş ya. Oo, kostümler güzelmiş ha. İlk defa gördüm. Bu kim lan? Oo, Penny'nin böyle bir kostümü mü gelecekmiş? Neyse. Sıradaki maça da başlayalım. Biraz başım ağrıyor ya. Neyse. Arkadaşlar yorum atmayı da unutmayın ha. Yorumlarınızı okuyorum. Bu arada haberiniz olsun. Hangi oyunu isterseniz oynayacağım. Bir oyun istemezseniz normal yorum atarsanız da kendim bir oyun bulurum. Yani haberiniz olsun. İstediğiniz oyunu oynuyorum. Yorumlarda gördüm.
Did someone hit me?
Yapamadım. Ha sonunda be ya. Ben niye bunu öldürmekte bu kadar zorlandım? Ekranı silmem gerek ya benim bir gün. Nasıl siliniyordu bu ekran?
Free energy!
Gücü kullandı en azından. Aa, ben öldüm. Ah be. Keşke ben öldüm. Ulti atsın bir o. Ulti atsın. Ha.
Max energy!
Tamam güzel. İyi. Güzel kaçtım.
Orada özellik basacak. Oo güzel, iyi taktik ya. Güzel taktik. İyi taktik. Aslında. Son kişi de acaba hiper mi basar? Diyeceğim. Oha.
No time, gotta move.
Oo. 6 dakika olmuş ya. Yetiştiremeyebilirim. 11 dakika yapsam acaba yüklenir mi ya YouTube'a? Arkadaşlar bu arada 20 dakika falan yaptım bir videoyu. O yüklenmedi. Fazla şey dedi.
No time, gotta move.
Uzun bir video dedi. O yüzden de ben de yüklemedim. Video konusunu söylemeyeyim şimdi. Sonra yine tekrar yaparım o videoyu. Söylerim. İkinci partta söylediğim video bu dedi derim o videoda.
Who did that?
Ya niye kullanamıyorum ben bunu? Aa, kullanamıyor bak.
Let's go, come on, zip zip.
Ekran mı şey ya? Ekran mı kirli acaba? Basmıyor bazı şeyleri. Ana. Güce basamadım. Siz de gördünüz değil mi? Garip. Headbanger ne ya?
Let's go, come on, zip zip.
Kafa patlaması kimin ünvanı olurdu ya? Bak olmuyor, görüyor musunuz ha? Zar zor basıyorum gücü. Oh. Oh.
Who did that?
Ah!
See ya! Crashing, crashing.
Oo. Kaç vurdu lan o? Rico o kadar vuruyor muydu?
3, 2, 1, blast off!
24.000 kupa olamıyorum hala ya. Oh. 8 dakika geçmiş daha. 9 dakika hatta. 1 dakikada ben nasıl bitireyim oğlum? Üçüncü partta bitiririm ya ben büyük ihtimalle.
This is just a warm-up, right?
Arkadaşlar yorumlarda hızlı olabildiğiniz kadar olun, yazın şey. Bugün çek falan değil. Ya da yarın mı çeksem acaba ya? İkinci, üçüncü partta.
Ben yarın çekmeyi düşünüyorum da şimdi çekmem daha hızlı olur bence diye düşünüyorum.
Sorry, didn't see it.
Ya, yorumlarda belirtirsiniz işte. Bir de uygulama sesimi biraz değiştiriyor olabilir. Normalde daha kalın gibi bir ses. Ama daha ince yapıyor bu sesimi sanırım.
This is just a warm-up, right?
Ya da ben önceki videolarda ilk videom olduğu için sesimi ince konuşuyordum.
Who did that?
Bilmiyorum yani, ikisinden biri.
Turbo time!
İki maç daha gelir mi ya hızlıca? Bir dakikada yapar mıyım iki maç? Kazanır mıyım? Agresif oynayacağım. Oo, Kit var. Oo, Edgar var. İki Edgar, Leon falan filan.
3, 2, 1, blast off!
Yakın menzil yok ki karakterlerde. Yakın menzil karakter yok oyunda.
Need more energy drink.
Oyunda var da maçta yok. Oo. Tamam. Ben niye çok güzel basmıyorum ya?
Faster than lightning.
Unutacağım nedense.
Free energy!
Oo. Bir tür var kısa menzilli haritada. Ondan da iki tane var zaten. Orada biri var. Değil mi? Yokmuş. Atla.
Yes, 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 yes!
Atla. Tamam, güzel güzel. Aa. <clears throat> Sesim niye değişik ya benim?
Did someone hit me?
Oo, diğeri klonmuş. Of, adamsın lan.
Why is everyone so slow?
Gel lan buraya. Güzel. Of, çok güzel. Mük. Lan yükü alamadım ya. Yup be. Aa, Leon. Leon neredesin? Neredesin lan?
Crashing! Crashing!
Korktum, altıma sıçtım. Ne oldu lan orada? Oo!
Go, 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 go!
Çok korktum lan. Ben niye buna bu kadar korktum? Oh. Kazıya uçmuşum lan ben. Daha yeni fark ettim. Oğlum çok korktum ya. Ya ayıp be. Buna faul denir lan.
Go, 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 go!
Faul denmez yani. Gel gel. Çıkışa gel lan. Çıkışa gel lan. Çıkışa gel lan. Çıkışa gel. Ha, yemedi mi?
Nerede lan? Oha, nereye kaçmış lan?
Did that?
Agucuk bugucuk mali bebek istiyorum mami. Of. Fazla. Fazla.
This is just a warm-up, right?
Tamam gel. Aa, iyi taktik.
Energy!
Arkadaşlar kapı çaldığı için videoyu durdurmak zorunda kaldım ama 5. oldum. Haberiniz olsun. Rafız da orada bana aksar bastı. Shorts olarak 4000 yok 24.000 kupa olduğumu gösteririm artık shorts olarak. Bir maç atıp shorts'a koyarım. Hadi görüşürüz. Bay bay, like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın.